Şu anda bir dakika. Yani hem sunucumuzu işgal ediyorlar.
Benim yerimi niye alıyor o?
Bir dakika, sit down yazdı. Dostlarım, sit down yazdı.
Eyvah.
Patron otur yazdı. Samantha Portamier oturdum. Patron galiba beni yalan makinesine çağırıyor. Dostlarım, beni galiba Samantha yalan makinesine çağırıyor. Ama soru sordu. Do you want to combine with me? Benimle birleşmek ister misin? Hayır. Dostlarım, birleşmek istemiyorum. Hayır. No. Oğlum bu vallahi patron, bu benimle birleşmek istiyor. Ne yapacağım ben bu malla?
Tövbe.
Hayır yazdım. Makine çalışmayacak değil mi Ali? Makine çalıştırsanız bir. Bir dakika dostlarım, bakalım doğru mu söylüyormuşum, yanlış mı söylüyormuşum? No dedim ama ah çalıştı bir dakika. Dostlarım no yazdım yani. Çünkü birleşmek falan istemiyorum dostlarım. Bu Samantha'yla niye birleşeyim? Ne? Yanlış mı? Nasıl yanlış? Oh! Ne oluyor? Oh! Lan!
Ne oldu?
Patron! Hayır, hayır, korktuğum başıma geldi. Hayır, hayır! Patron yanıma tepelen. Patron yanıma tepelen. Hayır, hayır, korktuğum başıma geldi. Hayır, hayır! Patron yanıma tepelen. Patron yanıma tepelen. Tipime bak patron. Patron tipime bak.
Ne oldu? Geliyorum geliyorum, neredesin? Bekle.
Patron buraya bak.
Ha, bu ne ya böyle? Oh my god.
Hayır, ben biliyordum başıma geleceğini dostlarım, ben başıma geleceğini biliyordum.
Oh no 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 no.
Ben başıma geleceğini biliyordum.
Böyle bir şey olamaz.
Bir dakika, ben de birleşti dostlarım. Aldığımız kitap, mavi kitap bu işe yarıyordu. Bobby geçen bölümde Samantha'yı testlerden geçirmişti ve Samantha benimle birleşti dostlarım. Chris yazdı. Patron Chris yazdı.
Chris gülüyor. Niye gülüyor?
Allah kahretsin.
Çıktı oyundan. Bu planın bir parçası mıydı acaba?
Dostlarım Allah kahretsin, biliyordum. Bunun başımıza geleceğini biliyordum. Hayır. Kevin'la Anna'yı birleştirdi. Şimdi ise beni Samantha ile birleştirdi. Allah kahretsin.